Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, sonbaharda arımızı beslemeye devam ediyoruz. Ve şerbeti nasıl yapacağız? Nasıl bir şerbet vermeliyiz? Değerli kardeşlerim. Çünkü arılarımız için şerbet çok önemli. Şerbetin oranı çok önemli. Daha önce de de anlatmıştım ama e, kışa girdiğimiz için, yani sonbahara kışa doğru gidiyoruz. Havalar sıcak gittiği müddetçe az az beslemek zorundayız. Ve şu şerbetin oranını tekrar anlatacağım değerli kardeşlerim. Şimdi biz şerbeti ikiye bir yapıyoruz. iki kilo şeker, bir kilo su. Suyumuzu kaynatıp kenara koyduktan sonra iki kilo şeker koyuyoruz. beş kilo suya on kilo şeker koyuyoruz değerli kardeşlerim. Mesela e, biz bu beş kilo şerbeti yaptık. Demleme sistemi yaparsak değerli kardeşlerim, daha önce de de söyledim. Allah şükür arıda hastalık yok. Hastalık varsa bir litreye yirmi beş gram şer-, kekik atıyoruz şerbetine. Bir, bir kilo şerbete yani değerli kardeşlerim. Hastalık varsa, hastalık yoksa yani bu bir gram da olur, iki gram da olur, fark etmez. Yeter ki içinde bir kekik olsun, kekik kokusu olsun. Bu arımıza çok faydalı değerli kardeşlerim. Demleme sistemiyle yapmadın, kekik nane yağını kullanacaksın. Mesela bu beş litreye ne yaparsınız? Yani on bir damla kekik yağı koyabilirsiniz. beş altı damla nane yağı koyabilirsiniz. Yani bu şekil şerbetinizi bu şekil, e, ayarlarsınız değerli kardeşlerim. Ha on beş damla da koysam bir şey olmaz ama fazla olmamalı. Yani aşırı koku yani arıyı rahatsız edebilir değerli meslektaşlarım. Ama az tutarsan faydası var, zararı yok değerli kardeşlerim. Hem bit için hem arılarımızın sağlığı için. Ben ilkbaharda başlıyorum. Yani her hafta yapıyorum. Öyle diyeyim. Şerbetine de üç günde dört günde bir kekik katarım. Üstüne sıkarım bit için. Değerli meslektaşlarım, kekik, nane bu bitkisel, e, bitle mücadelede değerli kardeşlerim yüzde doksana kadar etkilidir. Ben kimyasalı kullanmıyorum. Arılarım da bitte ölmüyor değerli kardeşlerim. Bit Ya da varora, en büyük tehlike o. Onların yüzünde hastalık da gelir. Arımız zayıf da düşer, ölür. Her şey yüzde seksen bitle başlıyor. Neden? Bit çünkü arı zayıf düşürüyor. Ondan sonra yavruya bakmıyor, bakamıyor. Ya yavru çürüyor ya da Amerikan yavru çürüyor ya da losema. Bu hastalıkların hepsine sebep olabiliyor. Ya da yağmalanıyor. E, hastalık varsa diğer arılarımıza da bulaşıyor değerli kardeşlerim. Yani birinci sıkıntı bittir, varovadır yani değerli kardeşlerim. Bunu da bitkisel olarak kimyasal kullanan değerli meslektaşlarım onların tercihi. Ben bitkisel yapıyorum. Eğer bitkiselle benim arım ölmüş olsa değerli kardeşlerim, bir sürü arıcı var. Ben niye söyleyeyim ki bunu? Yani se- sebep ne yani? Ben satmıyorum. Hatta kekik naneden bir faydam da yok. Değerli kardeşlerim, ben de sizler gibi gidip paramı verip alıyorum, arılarıma uyguluyorum ve faydasını görüyorum değerli kardeşlerim. Onun için organik olarak yapmış oluyoruz. Kimyasaldan uzak duruyoruz. Ölçü bu değerli kardeşlerim. Hastalık olmadıktan sonra yani üç beş damla da olur, on bir damla da olur. Yani şerbetine katarsın. Arı içtiği zaman bitle mücadele etmiş oluyor değerli kardeşlerim. Ve zaten kartona uyguluyoruz. Üstüne sıkıyoruz. Yani koyuyoruz. Fısfısle artık bıraktık. Havalar sıcak. O yüzden hava şu an yani besleme yapacağım. Yani akşamüstü yapmak zorundayız. Çünkü yağmacılık olmasın diye değerli meslektaşlarım, kekik de kokar. Şimdi Bismillah deyip arımıza şerbeti vereceğiz. Değerli kardeşlerim, kekikli şerbeti bu mevsimde verdiğimiz zaman kesinlikle e, akşamüstü veriyoruz. Değerli meslektaşlarım, Bismillah. E, yerlere de dökmüyoruz. Arıya da az veriyoruz kardeşlerim. Evet. Şimdi kartonumuza yağımızı süreceğiz. Ben bunu zaten her uygulamada yapıyorum. Yani üç dört günde bir. Çünkü kışa giriyoruz. Yani neredeyse en azından yani yani yüzde sıfır olsun yani bit olmasın yani. Bit oldukça arımıza zarar değerli kardeşlerim. Ama ne kadar az bit olursa o kadar faydası olur kardeşlerim. Şimdi şu besleme kabıyla veriyoruz. Besleme kabını tam doldurmuyoruz.
Bu arı da sekiz çıtalık arı. Değerli kardeşlerim, besleme kabını yarım yaptım. Yani bu da üç yüz gram gibi bir şey yani değerli kardeşlerim. Arımın e, yiyeceği yeterince olduğu için az veriyorum. Az da olsa, çünkü az da polen geliyor. E, bundan önce bir video çekmiştim. Ana arılar mesela yumurta atan arılar var yani. Ana arılar değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda? Şerbeti bu şekil yapıyoruz. Şöyle bir durum. Yani hava sıcak gittikçe, bunu daha önce de, de anlatmıştım değerli meslektaşlarım. Arılar çıkıp gezer. Bir şeyler aramaya çalışır. Bazen arılar polen getirir. Yani zaten nektar olmadığı için, bal çok az olduğu için polen geldiği zaman biz de az beslediğimiz zaman az da olsa bazen ana arılar yumurta atar. Ama atmazsa bile arımız fazla dışarı çıkmaz. Hazırda geliyor ya, dolaşmadığı için ömrü kısalmaz. Biz arımızı yani sandıkta tutarsak bir nevi öyle. Arı zaten çıkacak da yani eğer bir yiyecek geliyorsa arı telaşa girmez. Yani dolaşmaz. En azından ana arıya yumurta attırmazsak da fazla da arı gidip bir şeyler aramaya gidip de kendini yıpratmaz değerli kardeşlerim. Bunlar her zaman böyledir. Arının mesela şöyle söyleyeyim. Yani iyi anlayalım diye yani belli bir kilometresi var. Uçtukça ömrü kısalıyor kardeşlerim. Onun için yani ana arıya yumurta attıramıyorsak da besleyeceğiz. Az da atsa çok faydası var yani kardeşlerim. Yiyeceği olsun, bit olmasın, kesinlikle arıya bir şey olmaz. Evet. Ne fayda? Bit başımıza bela yani değerli kardeşlerim. Bismillah. Evet. Arımızın üstünde keki var. Şunu da söyleyeyim. Bu dört gün oldu bir keki vereli. Eğer arımın yiyeceği az olmuş olsaydı şimdi bu keki bitirmişti. Yani yeterince var. Allah'a şükür. Bu da sekiz çıtalık bir arı. Mesela bu besleme kabını yarı yapacağız. Değerli kardeşlerim. Hem bitle mücadele etmiş oluyoruz. Hem arımıza az da olsa bir yiyecek desteği vermiş oluyoruz değerli meslektaşlarım. Evet. Arıyı da böyle havada böyle yani şey verirken fazla üstüne açık bırakmayın. Bu havada arı daha saldırgan olur değerli meslektaşlarım. Evet. Ne fayda? Yani beslemeye devam ediyoruz değerli meslektaşlarım.
Az da olsa besleyeceğiz. Bu sene atıyorum kış şiddetli geçebilir kardeşlerim. Çünkü yani mevsimler belli olmuyor. Geçen sene on ikinci aya kadar aynı yaz havası gibi gitti. Durmadan arıyı besledik. Yapacak bir şey yok yani öyle. Belki bu sene erken kış gelebilir yani hava şartları öyle gösteriyor. Zaten bilim adamları da öyle bir şeyden bahsediyor. Küresel ısınma şu bu. Yani şiddetli geçerse arınızın e, yiyeceği azsa, ondan sonra bit varsa değerli kardeşlerim kesinlikle bu arı yaşamaz. Arınızın yiyeceği olduktan sonra, balı olduktan sonra, e, bit de olmadıktan sonra her türlü o arı ilkbahara çıkar değerli kardeşlerim. Yani çünkü bit olmadığı zaman arı e, kendine bakabiliyor. Mesela soğukta arı ölmez. Yani yağmur bile girse içine, buradan girer aşağıdan aktığı zaman o da arıya bir şey yapmıyor. Çünkü doğada kaldıklarını ben gördüm. Birçok yerde mesela arının yarısı neredeyse üstü açık, propolisle kapatmaya çalışıyor ama bizim de başımıza geldi. Çoğu zaman geliyoruz, rüzgar kapağı açmış, arının üstü açık. Yani yağmur yağmış bir hafta sonra, ama ne zaman atmış? Üstüne yağmur yağdı dönemlere de denk geldik. Bunlar arıya pek zarar vermez ama bit, açlık bunlar arıya, arının başına her türlü şey getirir. Yani hastalık da bitten oluyor. Ee, değerli kardeşlerim, arı zayıf düştüğü zaman e, yavruya bakamıyor, kapalı yavruya bakamıyor varsa ondan sonra yağmalanıyor. Yağmalanmasa da hastalık başlıyor. Ya yavru çürüğü oluyor. Çünkü bakamadığı zaman kapalı da olsa açık da olsa öyledir değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda? Şerbeti veriyoruz. Oranını da anlattım. Yani hastalık olmadığı müddetçe yani o sizin şeye kalmış, az kullanırsınız. Yeter ki içinde şerbet koksun, içinde az miktarda bir kekik nane olsun, elma sirkesi olsun. Zaten ona da bir yemek kaşığı dökebilirsiniz. Yani böyle bir beş litre, istersen yarım çay bardağı da dökebilirsin. Yarım beş litre değerli kardeşlerim. Yapma sirke fazla keskin olmuyor. Ama hazır aldığınız sirkeler çok keskin. Yani onun dozunu az tutun. Ben bazen içine koyuyorum, kokluyorum yani. Hani kokusunda ben rahatsız olmadım mı arı da olmuyor. Yani çok az kokuyor çünkü sirke. Arı o zaman şerbeti alabiliyor ama faydası oluyor. Aşırı koyarsan arı o şerbeti çekmeyebilir yani değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.